Bir demet çiçeğin öyküsü. Üniversite yıllarımda birkaç arkadaşla kampüsün dışına çıkmış, kampüsün yerleştiği tepenin hemen ardındaki küçük dereye doğru yürümeye başlamıştık. Bahar aylarının hissettirdiği iyi ki varım lan, iyi ki yaşıyorum duygusuydu galiba bizi böyle dağlara amaçsızca yürüten. Bir saat kadar sürmüştü yürüyüşümüz ve yol boyunca sohbet etmiş, delikanlılığın şanındandır dediğimiz sade sodalarımızı içmiştik. Küçücük deremizin yanında epey bir oturduktan sonra kalkıp geri dönüyorduk ki Özer'in çiçek topladığını fark ettim. Derdin ne kardeş, kime topluyorsun bunları diye takılmak istedim. Ama Özer meşhur ee ile yarıda bıraktı sözümü. Lan benim başım kel değildi ya. Yani şimdi kel de o zamanlar değildi. Dedim ulan ben de toplarım. Bir yandan çiçek topluyor, bir yandan da bunu kime vereceğimi düşünüyordum. Ellerimdeki çiçek demeti öyle bir oranda olmalıydı ki demeti vereceğim kişi, hmm, belli ki Umut'un kırda yürürken canı sıkılmış da bu sebeple toplamış ve sonra da getirip bana vermiş desin. Çiçek demeti ince olursa karşındakini önemsemediğin anlamına gelebilirdi. Çok kalın olursa da bu sefer senden hoşlanıyorum gibi bir anlama gelebilirdi. Bu sebeple demet, seni önemsiyorum elbette ama sakın ha aşık falan olduğumu da düşünme denebilecek bir kalınlıkta. Yani inceden biraz daha kalın olmalıydı. Ve elbette çiçek çeşitliliği de yine buna paralel bir şekilde mesela beşi falan geçmemeliydi. İşte aklımda bunlarla çiçek toplamaktan çok bunun anlamını ve kime vereceğimi düşünüp yorularak vardım fakülteye. Ve evet, sahiden kime verecektim bunları? Sonuçta elde çiçeklerle fakülte içinde dolaşmak öyle kolay da bir şey değildi o yıllarda. Hele ki benim gibi bıyıklı bir devrimci için. Önüme çıkan tanıdık ilk kıza vereceğim diye kurdum kafamda. Ama yapamadım. Çünkü milletin ortasında elde çiçekle dolaşmak kadar çiçek verilen biri olmak da zordu. En azından ben öyle tahmin ediyordum. La ben kime verecektim bu çiçekleri? Resmen kendi kazdığım kuyuya düşmüş, elimde çiçeklerle koridorda öylece kala kalmıştım. Çaktırmadan çöpe mi atsam diye kurdum kafamda. <laughs> Yok ama öyle bir şey yapmadım, merak etmeyin. Efendim, benimle sadece olağan sohbetler eden ama işte tam da bu olağanlığı, olağanlığın sınırına kadar götüren bir kız arkadaş vardı. Benimle sadece ders, sadece sınav, bazen kitap, bazen de hocaları konuşuyordu. Ve aramızdaki muhabbet tam da olması gerektiği kadar sürüyor ve o anda da sonuca eriyordu. Fakat şöyle bir şey vardı ki bu olağan muhabbet bittiğinde, mesela ben alelade bir şey söylediğimde ya da sorduğumda oldukça istekli bir şekilde cevap veriyordu. O güne kadar bir kere bile muhabbet sonu sorumu cevapsız bırakmamış, duymamazlık etmemişti.
İşte yakanlığı noktada buydu. Hatta bu birkaç gün benim için bir oyun olmuştu. Ne zaman denk gelip de olağan sohbetimiz sona ererse ben, tam o ayrılırken sanki olağanlığın uzamının bir parçasıymış gibi bir söz ediyor, tahmin ettiğim ve de umduğum karşılığı alınca içimde bir gülümseme ile yoluma devam ediyordum. Böylece o, benimle daha ziyade sohbet edebildiği için küçük bir mutluluk yaşıyor ve bunu bana çaktırmadığı için de huzurla ayrılıyordu yanımdan. İşte dostlar, çiçeği ona verdim. "Aa, çok teşekkür ederim Umut," dedi. Çiçeklerim öyle bir orandaydı ki tam da verdiğim kişiye, bak sadece arkadaşımsın. Hem de öyle yakın bir arkadaş da değil. Sadece derslerden, sınavlardan ve hocalardan konuşabildiğim bir arkadaş diyordu resmen. Az sonra ona Alpay Hoca'yı sordum. Aman herifin derdi bizi boş yere germek, başka da bir şey değil dedi. Ve sonra hadi görüşürüz Umut. Ayşe kantinde beni bekliyor. Çiçekler için de teşekkür ederim diyerek merdivenlere yöneldi. Yine aynı oyunu oynuyordu ve kabul etmeliyim ki iyi oynuyordu. <laughs> Yer miyim ben bu numaraları? Paleografya sınavı açıklanmış mı diye salladım bir şeyler arkasından. Hemen döndü ve he açıklanmış elli beş almışsın dedi. Aldığım notu nereden biliyordu ki? Giderken dönüp arkasından baktım. Çiçekler eline öyle bir yakışmıştı ki. Keşke daha çok toplasaymışım dedim içimde.